Efendim şunu söyleyeyim. O Hızır olduğuna dair rivayetlerin hiçbir sıhhati yoktur. Efendimiz'den bu konuda bir tek sahih rivayet gelmemiştir. Bir kere Hıdır yeşil adam demektir. Madem sordunuz ilk soru Hızır olsun. Hıdır yeşil adam demektir. Bir kez Kur'an bir kul diyor. Abdun min ibadina diyor. Bu çok mühim. Bir kul. Tefsirlerde bunun bir melek olduğu, olabileceği tefsiri var, yorumu. Daha melek mi insan mı o belli değil. Bu eğer insansa kim? Aslında bu bunun bir kıssa mı bir mesel mi olduğu kesin değil. Musa'nın kimliği tartışılmış. Bu İsrailoğullarının peygamberi olan İmran bin Musa mı, Harun'un kardeşi, yoksa bir başka Musa mı? Tefsirler bu da bu tartışılmış. Düşünebiliyor musunuz? Daha bu bile tartışılıyorsa gerisini söylemeye gerek yok. Hızır olmasına bir itirazımız yok. Fakat böyle bir Hızır figürü donatıp da zihnimizde onu da bugüne taşıyarak öyle bir e, efsanevi kişilik icat etmek, bunun dini bir altyapısı yok. Dini bir dayanağı yok. Bir kere Kur'an yaşama konusunda açık bir hükme sahip. وَمَا جَعَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Biz senden önce kimseye böyle bir ömür vermedik. Kalıcı ömür vermedik. Aslında bunun üstüne hiç söz etmeye gerek yok. Bitti aslında. Kur'an ağacı kesti, takırtıyı tüketti. Bakınız. وَمَا جَعَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Bitti. Bitti. Onun için ama hadi bitmesin. Devam edelim. Hıdır. Yeşil adam demek. Niye yeşil adam demişler? Oturduğu yeri yeşerttiği için. Oturduğu yeri yeşertmek ne demek? Bu bir mecaz. Mecaz olduğu açık. Kimsenin oturduğu yeri yeşertmez. Suyun oturduğu yeri yeşerir. Su gibi adam demek. Çölün içine girse su, yeşerir. Çöl göl olur. Çöl cennet olur değil mi? Çöldeki vahalar su yüzünden vaha oluyor.
Yeşilliğin olduğu bir yerde su vardır, onu anlarsınız. Suyun olduğu yerde yeşillik vardır. Onun için bize bu kıssanın verdiği şey aslında su gibi olun. Su gibi olun. Çölün içine girseniz sizin elinizle çöl cennet olsun. Çöl gibi yüreklere iman suyu götürün. Çöle dönmüş kalpleri iman cennetine dönüştür. Yani siz Hızır olun. Onun için Hızır bu efendim. Yoksa kaçtı, göçtü, uçtu, içti, biçti hikayeleri değil. Lütfen. Lütfen. Zekeriya'ya yetişmeyen bir Hızır size geliyorsa adresi şaşırıyor demek. Yahya'nın kellesi koç gibi kesilirken koca peygamber ona yetişmeyen bir Hızır size geliyorsa eğer bu işte bir yanlışlık var. Bir daha düşünmeniz lazım. Allah Resulü'nü Cafer on beş yılın hasretiyle sana kavuştum ama doyamadan gittim diye gözyaşını içine akıttı. Cafer'i bir yıl göremedi Allah Resulü. Yedinci yılda Habeşistan'dan geldi, sekizinci yılda Mute'ye gitti ve bir daha da dönmedi. Cafer bin Ebi Talib. Siret ve suret olarak Resulullah'a benzerdi. Onun için Cafer'i gördükleri zaman Resulullah'ı görmüş gibi olurlardı. Hem sureti benzerdi hem ahlakı benzerdi. Efendimiz ne kadar severse, ne kadar severse, Cafer'in gelişine mi sevineyim, Hayber'in fethine mi sevineyim diye Cafer'in geldiğini gördüğünde kalkıp ömründe ilk defa ve tek defa böyle bir dönmüşler sevinçten. Başka böyle bir hareket görmediler Efendimiz. Bir tek defa. Ama Cafer'e yetişmedi. Abdullah bin Revaha'ya yetişmedi. Öyle değil.
Mihrapta vurulan Ömer'e yetişmedi. Namazda hançerlenen Ali'ye yetişmedi. Efendim, lütfen, lütfen. Ayaklarımız yere bassın. Bizi avutanlara bir şey yapmayalım, prim vermeyelim. Eğer avunacak kadar küçük olduğunuzu gösterirseniz avutacak çok adam çıkar. Bir şekerle, bir çikolatayla. Yok. Biz böyle olmayalım.